Hepinize merhaba. Bugün yepyeni bir oyun oynuyoruz. Bugün sizlerle Grow Home oynuyoruz. İndirime girince tabii ki cüzdanlar boşaldı. Her neyse. Ben Bad. Hadi gidelim. Vabale. Bad. Bad gücü. Bana tırmanmayı öğretiyor ya. Bad. Bad. Sana hikayemi anlatayım mı? Benim dünyamda bitki kaynağı artık yok. Ben Bad. Bitki kaynağı olmadığı için e, başka bir gezegene geldim. Ve bu gezegenden bitkiyi alıp gideceğim. Ve kendi gezegenimde çoğaltacağım. Ben Bad. Neydi bu? Enes Batur'un şey vardı. Neydi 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 neydi? Büyük uzay davarı. Aynen. Büyük uzay davarı. Evet. Büyük uzay davarı. E, davar. O davar. Evet. Ben Bad. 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 Annem diyor ki Columbus this place is remarkable. Examine. Examine the wildlife carefully and grow that star planet. Diyor ki oraya diyor yürüyeceksin diyor. Bad diyor. Üşenme diyor. Bad oğlum canım benim. Kuzum diyor. La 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 la. Neyse tamam. Bu da bir şeydir. Tamam alıyorum. Benimle gel. Çiçek, papatya. Severim papatya. Yerim. Bad. Ben Bad. Çiçek, papatya sever Bad. Papatyaları severim. Papatya. Papatyaları severim. Ben Bad. Önce checkpoint noktasına bir gidelim. Ben Bad. Koş. Bad koşuyor. Büyük uzay davarı. Tamam biliyorum ben buraları. Oynadım çünkü daha önce. Tut. Bad tut. Aferin oğluma. Bad. Ben Bad. Gemi T nerede, biz ne yapıyoruz ya? Ubisoft'un bir oyunu. Grafikleri neden böyle bilmiyorum. Ubisoft gerçekten güzel grafikleri olan bir şirket normalde. Yani çaktırmayın. Neyse, basit grafiklerle de zevkli oyunlar olabilir. Mesela Minecraft bir ara çok zevkli geliyordu. Her ne kadar şu an çekmek istemesem, bıkmış dahi olsam da Minecraft güzeldi yani. Severdim küçükken. Minecraft. O papatya. E papatya. Papatya. Ah papatya. Gel buraya ben Bad. Papatya benim ol. Benimle evlenir misin? Öperim. Papatya.
Papatya sever Bat. Papatya sever Bat. Ben... Oo, bir dakika dur. Enteresan, enteresan sesler geliyor ya. Ben Bat. Lan. Ha. Ben Bat. Papatyaları severim. Papatya. Papatya. One minute. Oo, gezegene geçirdim. Buraya geçirmemiz lazım. Geçireceğiz. Ben Bat. Geçirmeyi severim. Ben Bat. Tamam. Fırlat beni. Ben Bat. Ben Bad'ım. Adım Bad yani. Ben Bat. Bitkileri çok severim. Aferin bana. Çok zeki bir robot değil miyim ya? Hmm. Bat. Koş oğlum. E, ben Bat. Kes sesini. Tamam Bat, bize hikayeni anlat. Ben buraya bitki örtüsü için geldim. Sizin dünyanızın bitki örtüsünü çok sevdik biz. Ee, kaçıyoruz bize yarimle. O yüzden ben Bad'ım. Evet, bu kadar. Hikayem bu. Tamam Bad, anlıyorum seni. Ben aha Bad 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 sapıttı. Evet, Bad sapıtıyor. Evet arkadaşlar, Bad sapıttı şu anda. Oh, çok güzel. Going going going. <laughs> Güzel. Ben büyük uzay davarı. Bad. Bu nedir? Burada kristal varmış. Neyse. Ben Bad. İşte bir şey var mı? Ben Bad. Adım Bad. Hop Bad. Bad gücü. Nereye gideceğiz? Bad. Bad sever. Uza. Oo, nereye gittiğimizi bile bilmiyorum ama. Şöyle bir varalım. Bakayım nereye gidiyor Bad. Bad ne yapıyorsun? Bad. Saçmalama oğlum. Bad ne yapıyorsun evladım ya? Papatya sever Bad. Şimdi nereye gidiyorum ben onu da çok anlamadım ama sanırım tepeye çıkacağız.
Tepe. En üst nokta. Lan. Heh. Ben büyük uzay davarı. Bat. Büyük uzay davarı. Ben büyük uzay davarı Bat. Ben bunu bitiririm ya birkaç saate. Değil mi? iki üç üç bölüm falan çekersem ben bunu bitiririm birader. Uza. Çiçek. Çiçek. Uza. Evet. Evet Bat. Yapıyorsun bu işi. Bravo sana. Evet. Şimdi bu gezegenin neresine girişeceğiz? Şurada bir şeyler var ama. Şöyle bir gidelim bakalım. Bad olarak. O sallanıyor. Bad. Evet, burada bir papatya var. Papatyaları severim. Ben Bad. O Bad. Ben Bad'ım. Papatyaları severim. Ben Bad. Papatyaları severim. Papatya sever Bad. Tıla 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 tıla. Ve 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 e e e Çık. Ben Bad. Ben Bad. Ben Bad. Ben Bad'ım. Çıkabilirim. Bad çıkamıyor. Bad baga girdi. Çıkabilirim. Bad, seni çöp atmamı istemiyorsan çık şuraya. Aferin bana. Aferin sana. Lan. Bad. Hı. Çok saçma ya. Hiç sevmedim oyunu ben. Boşa gitti o kadar. Öyle öyle öyle. Düşüyordum ya. Nasıl sahipsin sen? Büyük uzay davarına bakamıyorsun. Ule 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 ule. Ha, tamam. E, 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 e. Düşüyorum. E, e, e. Ben Bad. E, salak. Ben salak bir robotum. Gerçekten saçma bir oyun ya. Neyse. Tamam, şimdilik ee, bir yol arayacağız elbet. Şuraya çömelim. Burada bir Bot Simulator var. Bir papatya var. Bot papatyaları sever. Çünkü Bot çevreci bir robot. Çek Bot. Birincisi tamam Bot. Şunu çekelim mi Bot? Oh, çektik.
Hmm. Neyse, on dakika oldu. Burada kalalım biz bugünlük. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten saçma bir oyundu. Devamını istiyorsanız like ve yorumlarınıza destek vermeyi unutmayın. altı Temmuz'a doğru ee, bir şeyler yapacağız. Bir montaj falan bayram diye. Bir şeyler düşünüyorum bayramda. Ee, bakalım fırsat bulabilecek miyiz? Bunu da o yüzden çekiyorum zaten. Fırsat bulamazsam bu yayınlansın diye. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.